Affedemediğini mi düşünüyorsun? Kesinlikle haklısın çünkü durumla yüzleşmedin. Annene mi kızgınsın, babana mı, arkadaşına mı, eşine mi, çocuğuna mı, patronuna mı, kendine mi? Kime kızgınsın, öfkelisin? Kime karşı bir kin duyuyorsun? Öncelikle bunların bir analizini yap. Neyden dolayı onlara kızgınsın? Neyden dolayı onlara öfkelisin, affedemiyorsun? Seni o içeride tutan duygun ne? O duygunla yüzleş. Bunu yaptığında, o duygunla yüzleştiğinde, bu cesaretle adım attığında, olması gerekeni yaptığında gerçekten farkındalıkla, dönüşümle affetme zaten kendiliğinden gelecektir. Yoksa kuru kuruya ben affediyorum, ben affediyorum demekle olmaz. Sen kendini kandırmış olursun günün sonunda. Ve günün sonunda da affedemediğin için daha da öfkelenip toksik pozitifliğe doğru, depresyona doğru gidersin. Ondan dolayı sorun nedir? Yüzleş, çöz, affet. Bu kadar.
Bence.